Arkadaşlar bugün arkadaşım
Birlikte Sonic Pet Simulator oynayacağız. Şimdi evet arkadaş YouTube'un kanalının başkanı oynamayı bilmiyormuş. Onun yerine ben oynayacağım arkadaşlar.
evet.
Maalesef. Ben anlatayım, o bir şey anlatmayı biliyor arkadaşlar. YouTube'u bile bilmiyor. Şaka yaptım.
<laughs> O kadar da değil arkadaşlar.
YouTube'un kurucusu o arkadaşlar kesinlikle.
Evet.
Arkadaşlar kimse bu videoyu görmeyecek biliyoruz ama siz yine de bir like atın. Gördüyseniz bu videoyu adamsınız. Tak. Görüntü kalitemiz çok kötü çünkü telefondan çekiyoruz.
Evet, bilgisayardan çeksek daha iyi olacaktı.
Onu da sen ayarla kardeşim yani. Allah Allah, her şeyi de ben mi sağlayayım?
Ama telefonum ne yapayım?
Oynamayı bile bilmiyorum ya. Dongi. Evet arkadaşlar, şimdi burada Sonic'imiz var. İlk baş bununla başlamıyoruz tabii. Biz size sıfırdan başlatalım. Çünkü şöyle düşünün. Şimdi normal hesapta olunca şimdi evet kostümümüz falan. Klasik, şimdi size bir de Rabbit atalım. Hızlı gelişeceğiz. Çünkü bu önceden baya şeydi. Şimdi Rabbit'imizi attık arkadaşlar. Evet, şu an yavaşız. Evet, şimdi bu oyunun amacı.
Arkadaşlar beni 33 abone yapmışsınız. Size öyle bir teşekkür ediyorum ki.
Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunun amacımız Sonic olacağız. Daha var. Yani verdikleri görevleri çözeceğiz. Bir de hızlanacağız. Mesela şurada levelimiz 24 oldu şimdi. Tabii ben petlerim sayesinde öyle. Şimdi böyle yavaş yavaş
Arkadaşlar biraz daha görüntü olması için.
hızlandırıyoruz. Hızlandırınca da böyle yavaş yavaş. Şunları alınca hızlanıyor zaten.
Ama
Şu an 73 level'ız.
sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şuradan hız da basabiliyoruz. Evet, şuna basaraktan.
Ne yapayım? İnsanlar diyecek ki ne yapayım?
Dongi'ye bir de. Arkadaşlar ne yapalım? Oyunu anlatıyoruz. Şimdi şöyle koşuyoruz. Tabii
Ay hiç kimse bilmiyordu ya.
arkadaşlar şimdi size kimsenin bilmediği bu oyunda gizli bir şey keşfettim ben.
Hiç kimse bilmiyordu gerçekten.
Bu herkesin ilgisini çeker umarım. Şuraya geliyoruz. Zıplayalım. Tabii ben orayı...
Hiç kimse klavyede ne bastığını görmüyor bu arada.
Tamam olsun.
Ben bile görmüyorum.
Şimdi ben orayı bir bulmaya çalışayım arkadaşlar size. Burada bir yerde. Onu biliyorum. Bakın burada sınır var zaten. O değil. Şimdi şöyle bir turlayalım biz. Allah, aşağı düştük. Sıfırdan bir başlayalım. Ben orayı size bir bulayım arkadaşlar. Çok gizli bir yer. Ben yeni keşfettim. Kimse bilmiyordur adım kadar eminim. Biliyorum diyen de yalan söylüyordur arkadaşlar. Ben kendim bunu keşfettim. Bence kimse bilmiyor.
Arkadaşlar bu oyunu o kurdu. Onun babası kurdu.
Ya yürü. Aynen kanka. Zıt Erenköy.
<laughs> Şu an ben bile kameradan zor görüyorum. İnsanlar nasıl görecek acaba?
Çok hızlıyız o yüzden. Sen nasıl görüyorsan aynısını görecekler. Video kalitesini yükseltmemiz gerek. İyi de şimdi diyelim videoyu kaydettik. Biz nasıl sana geri yollayacağız değil mi?
Oğlum, bu benim telefonum.
Evet, şimdi şurada bir yerde olması gerek. Şimdi zıplıyoruz.
Arkadaşlar biz bu videonun kalitesini yükledikten sonra geliştireceğiz. Değil mi kanka?
Aynen inşallah. Bu arada kanka değilim, kuzeniyim.
Ege.
Onu da belirtmek isterim.
Neyse?
Daha doğrusu amcası oluyorum ama olsun. Ona da bir şey demiyoruz. Şimdi şuradan iniyoruz.
Ama benden kaç 4 yaş büyüksün, hava atma.
Hayır ama olsun yani, gel.
Kendisi 11 yaşında.
Şuralarda bir yerde olması gerek benim bildiğim.
Kendisi 14 yaşında, eskiden YouTube kanalı vardı. Abone olanlara çok teşekkür ederiz.
Kardeşim plaket vermediler, bir de teşekkür ederiz diyor Allah için. Plakete gıdım kaldı, kanalı kapattı. Aslında gıdım bile kalmamıştı.
42 abonede YouTube'u bitirdi adam. 42 abonede adam YouTube'u sildi.
Ne para geliyor, ne para geliyor, ne bir şey geliyor. Yok, YouTube'u da silmedim, hesabımı sildim.
Yo, geliyor.
Sen de abartma o kadar.
YouTube'u da silseydin.
Sen burada istiyorsan videoyu kes, ben orayı bulayım.
Tamam arkadaşlar, 2 dakika videoyu kesiyoruz.
Hayır. Teknik bir arıza.
Arkadaşlar bilgisayarın şarjı bittiği için video bitti, görüşürüz. En kısa videom.